Herkese merhabalar. Galatasaray Ekmas'ta sıcak gelişmelerin yaşandığı bir haftayı geride bıraktık. Ben de bunu Galatasaray basketbolunu yakından takip eden Semih Nişancı ile konuşmak istedim. Abi öncelikle kırmadığın için çok teşekkür ediyorum. Ee, İpekçi günlerinden beri tanıştığımız bir e, ikiliyiz diyeyim. E, çok sağ olasın o yüzden kırmadığın için.
Evet. Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Sağ olasın.
E, şöyle başlamak istiyorum abi. Şimdi Galatasaray'da e, aslında bizim herkesin aylar önce gördüğü bir olay sonunda gerçekleşti diyelim. Mitrovic'in bu sezonu bitirmesini herkes çok zor görüyordu. Yani koç da esasında bunu zor görüyordu biraz.
Evet.
Ee, ve hani bir nevi artık yani onda da biraz bırakma hali vardı. Sonunda da bir ayrılık gerçekleşti. Sen bu süreci nasıl değerlendiriyorsun?
Yani e, hakikaten büyük hayal kırıklığı oldu. Mitrovic geçen senenin, geçen e, yılın Haziran ayında, Mayıs daha doğrusu, Mayıs ayında göreve geldiğinde hani playoff'larda biraz bir kıpırdanma olmuştu Türk Telekom'a karşı. Ama yaz aylarından itibaren e, kadro yapılanması öyle bir kadro yapılanmasıyla başladı ki Galatasaray. Sezon biter bitmez iki yabancının ismi çıktı. Yeboah ve Halilovic.
Halilovic.
Yani hem bu e, Turgay Zeytingöz, menajer e, Sayın Turgay Zeytingöz'ün Galatasaray'daki geleceğini etkiledi bu yapılanma. Hem de Mitrovic'le yeni sezon başlarken zaten taraftarda hep huzursuzluk, mutsuzluk vardı. E, Walden ve Radebo da tam e, bekleneni veremeyince çok kötü bir görüntü çıktı ortaya. Yani hani e, hücumda büyük bir üretim sıkıntısı meydana geldi. Her şeyden öte transferler, yani takviye transferler yapılmasına rağmen Galatasaray oyunu tutmayı bir türlü başaramadı. Başaramıyordu. Yani e, hatırlarsın son de, İtalya'daki Dertona maçında bile e, on on iki sayılık fark bir anda saniyeler içerisinde eridi.
Aynen.
Galatasaray geri düştü hatta. Son e, McCormack basket foul aldı da Galatasaray galibiyete ulaşabildi. E, bu oyun içi, içerisindeki zikzaklar bence tahammül edilemez hale gelmişti. Ki artık son raddede de yani e, olacak iş değil. seksen elli beş ve son periyot önce seksen üç altmış üçtü yanılmıyorsam.
Aynen.
E, yani bu hakikaten olacak iş değil. Kendi evindesin. E, artık iyi bir kadron var.
Abi şöyle bir şey diyeyim mi?
Tabii buyur.
Ben mesela hala Dijon'un nasıl geri döndüğünü bilmiyorum.
Tabii.
Çünkü ya son çeyreğe girilirken dedim ki ya bu maç bitti artık, hani Beşiktaş Paris maçı vardı. Dedim ona geçeyim, hani oradaki maça bakayım, orada nasıl gidiyor maç. Sonra bir baktım fark yediye inmiş yani, dedim bu takım ne yapıyor?
Yani e, oyuna bir türlü son noktayı koyamıyordu Galatasaray. O sezon başında nadir iyi oynadığı maçlarda bile. Hatta sanırım e, şimdi ismini hatırlamıyorum ama ligde bir otuz yirmi sekiz otuz sayı araya açtığı bir maç vardı Galatasaray'ın. Yani orada bile mesela çok kısa süre içerisinde iki üç dakika içerisinde fark on yediye on beşe inmişti. Bu hep e, en iyi Galatasaray'ın en iyi zamanlarında bile bu sıkıntıyı yaşadığı bir durumdu. Ee, Mitrovic hatta kazanılan bir maçtan sonra neden oyunun e, temposunu kontrol edemiyoruz ben de anlamıyorum gibi tuhaf bir cümlesi vardı. Yani ne yazık ki hayal kırıklığıyla geçti. Yani bir türlü bekleneni bulamadık. E, oyuncularıyla ilişkisi problemdi. E, taraftarın çok e, şikayet ettiği konulardan bir teknik faul meseleleri vardı. E, sık sık e, teknik faul alması, atılması hatta bazı maçlarda. İşte son Dijon maçı da bardağı taşıran son damla oldu bence. Yani ya, baştan yanlış başladı. Gömlek baştan yanlış iliklendi. E, transferler çok kötüydü sezon başında. A- e, ara transferler aslında fena değil ama onlarla da maalesef Galatasaray e, bekleneni, o beklenen caydırıcılığı sağlayamadı. Yine kısa sürede çok ciddi seriler yedi. Çok e, hücumlarda top kayıpları, e, oyunun kontrolünü bir anda elinden kaçıran ve bir daha geri alamayan bir görüntü vardı. Bu da Mitrovic'in sonunu getirdi. Zaten taraftarla tartışması vesaire o işin e, biraz da sanki bahanesi oldu gibi.
Abi zaten benim hissettiğim açıkçası ben bunu uzun süredir hissediyorum. Ben Mitrovic'in ya Galatasaray'a saygı duyduğunu da düşünmüyorum açıkçası. Yani ya taraftarla tartışması da direkt bana bunu düşündürdü ve ya şimdi şu da var. Ya Galatasaray maç kazandığında sen keyif alıyor muydun abi yani izlediğinden?
Yok. Ya hakikaten e, acı çektiriyordu yani bu takım.
Takım maç kazanırken de zaten keyif vermiyordu.
E,
Üstüne bir de şimdi bu takımın öyle ya da böyle üç tane değerli yerli oyuncusu var sezon başında transfer etti. Burak, İsmet ve Samet.
Evet,
Samet'i zaten sildi adam. Yani Samet bence Galatasaray dışında çok takımda kullanılabilecek bir oyuncu.
evet,
Biz kullanmıyorduk. İsmet Akpınar'ı sildi. Ona rağmen işte bu Petkim maçını çeviren adamlardan biri de İsmet. Mecbur kaldığında yaptı.
evet,
Buğrahan bence ben sezon başında hani biraz soru işaretim vardı son döneminden dolayı ama Buğrahan da hakikaten Galatasaraylı olduğu için de biraz ekstra efor sarf ediyor oyunda olduğunda bence. İyi kötü ayrı bir nokta ama efor sarf ediyor. Mücadelesini gösteriyor. Geçen yıllarda onun da çok yapmadığı maçlar oluyordu. Onu da kullanmıyor. Yani birçok anlamda hem kadroyu kötü kullanıyordu. Hem ben hakikaten beni çıldırtan olay abi.
evet.
Yani ben hakikaten buraya saygı duyduğunu düşünmüyorum Mitrovic'in. Yani son olayla bana direkt onu zaten düşündürdü.
Yani Galatasaray'da herhalde son yıllarda şöyle bir düşünüyorum. Ergin Ataman döneminden sonra yerli rotasyona en çok umut veren seneydi belki de bu sene.
Aynen.
Ee, ama yani bekleneni alamadık. Ee, ve şey de daha doğrusu e, şunu diyeyim. Mitrovic beklentileri o konuda da sağlayamadı. Yani senin dediğin gibi Samet, Buğrahan, İsmet bu üçlüden çok büyüktü beklentiler. Ee, ara ara o kıvılcımları da verdiler ama örneğin Samet e, sezon başında bir iki maçta bir önce bir hasta dendi, sonra sakat dendi vesaire vesaire. Sonra bir baktık ki işte bench'e mahkum olmuş. Ee, Buğrahan'ın rolü azaldı. Ee, İsmet Avrupa maçlarında yabancı sınır vesaire derken biraz e, ke- kesik yemiş oldu. Yani e, o yerli rotasyonu, çok umutlandığımız yerli rotasyonu sadece işte daha çok Göksenin ve Sadık Emir. E, ama e, Göksenin de zaten hücumdaki defoları belli.
Aynen.
E, Sadık haricinde bekleneni Galatasaray bulamadı. Yani umarım hani bundan sonrasında bir kıpırdanma olur. Biraz da şunu düşünüyorum. Yani Galatasaray taraftarının da artık basketbol konusunda bir e, kıvılcım görmeye hakkı var. Yani e, çok uzun senelerdir e, çok kısa e, dönemler hariç o istediği kıvılcımı bir türlü göremedi. Yani sahaya baktığında Galatasaray taraftarı biraz umutlanabilmeli yakın geleceğe dair ama umudu geçtim, bu takım yani kazanırken bile taraftarına acı çektiriyordu resmen. O yüzden de e, yol ayrımı kaçınılmazdı, hatta geç bile kalındı.
Şimdi buradan da aslında yeni döneme geçmek lazım ki hani gördüğüm kadarıyla herkesin de e, mutlu olduğu bir gelişme.
Evet.
Yakup Sekizkök Galatasaray'ın yeni baş antrenörü oldu ki yani ben Yakup Hoca'yı kişisel olarak da çok severim, çok sayarım ve hani şeyden de çok mutluyum yani Galatasaray'da hakikaten çok yakışacak bir figür olduğunu da düşünüyorum. O yüzden de çok mutlu oldum.
Hı hı.
Yani hani sporun içinde başarı başarısızlık var. Hani Galatasaray'da da çalışmak hakikaten zor. Galatasaray basketbol şubesinin yapışında.
Evet.
Ya belki burada hani Allah korusun ama işler yoluna gitmeyebilir fakat her şeye rağmen hani ben Yakup Hoca'nın Galatasaray'da çalışacak olmasından son derece mutluyum yani. Karakter olarak da çok yakışacak bir figür. E, bu sene Daçka'da da yani sene başı sıfırdan bir takım kurdu. Düşük bütçeliydi o takımda. Çok iyi sezona başladı. Sonra denildi ki maddi krizler var. Bu takım dağılıyor. Yeniden bize bir takım kur. E, çok daha düşük bütçeyle yeni bir takım kurdu. Onunla da play-in'e kaldı. E, play-in'i de son maçta kaybetti. Hani onu da üçüncü maça uzattı öyle.
Evet.
Hani maçları otuz kırk sayılarla fark et kaybedip direkt elenmedi de. E, ligde de playoff potasında şu anda. Yani takımı bir nevi bırakırken de ligde de tutarak belki de bıraktı da diyebiliriz.
Evet. Evet. Evet, aynen öyle.
Şimdi o yüzden sana da sorayım abi. Yani ben çok derece mutluyum. Hani Yakup Hoca e, Yani belki bu şube yönetiminden daha iyi bir yönetime gelmesini de isterdim ama yani yine de Yakup Sekizkök'ü Galatasaray bencinde görmek beni çok mutlu edecek. Hem karakter olarak hem yaptıkları ve yapabilecekleri anlamında verdiği umut olarak. Sen neler hissediyorsun, neler düşünüyorsun?
Yani e, hakikaten e, bir defa Yakup Hoca Galatasaray'daki olası e, o karışıklığı Daçka'da fazlasıyla tecrübe ederek geldi. Yani gerçi Galatasaray'dan da alışıktır yardımcı antrenör olduğu dönemde. O ödeme krizleri, takımdan ayrılanlar vesaire vesaire. Yani e, herhalde e, hiçbir basketbol sever şey diyemez. Darüşşafaka beklentilerin altında kaldı diyemez. Bu inanılmaz kaosa rağmen dokuz galibiyet, dokuz mağlubiyet gibi bir şey ki takım da aldı yani yolun yarısında.
Aynen. Şu an sekizinci sıradalar abi yani. İşte son iki maçını kazandı adam yani.
Evet,
Hakikaten yaptığı kolay iş değil yani. Bursa'yı yendi.
evet, evet.
Ee, geçen hafta kim yendi şimdi hatırlayamadım ama çok önemli galibiyetlerdi yani.
Yani bunun e, Darüşşafaka'nın öyle çok acayip bir taraftar desteği falan olmadığını da düşünürsek belki e, muadili bir durumda, benzeri bir durumda hani iki on altı, üç on beş gibi hani galibiyet mağlubiyet sayıları olabilirdi yani.
Aynen.
Bu e, Yakup Hoca çok değerli e, işler yaptı ve e, son toplarda kazandıkları maçlar e, vardı. Şimdi Galatasaray'da ha, yine zor bir ortama gelecek. Yani Galatasaray uzun süredir maalesef hani basketbol şubesi o beklenen profesyonellikten, kurumsallıktan uzak. Ee, yine zor bir ortam. Yine e, belki işte Daçka'daki kadar olmasa da maaş gecikmeleri olabilir vesaire. İşte istenen bütçe bazen çıkmayabilir. Ee, o açıdan yine sıkıntılarla başa çıkması gerekecek ama işte geçmişiyle, yakın geçmişiyle herkesin içine sinen bir isim oldu ki Ergin Ataman'lı Efes ve Galatasaray dönemlerinde yani çok önemli bir figürüydü Yakup Sekizkök.
Aynen.
Ee, bu
Bir şeyi de eklemek lazım aslında. Ergin Hoca Panathinaikos'u götürmek istedi Yakup Hoca'yı. Hani hoca ben artık baş antrenörlüğe adım atmak istiyorum dediği için gitmedi.
evet, evet. Yani hakikaten ciddi bir birikim. Ee, belki şey bile diyebilir, geç kaldı bile diyebiliriz baş antrenörlük şeyi için, e, baş antrenörlüğe atılmak için.
Aynen.
Ama e, çok büyük bir tecrübe. Ya üzüleceğim konu şu olur. Yani dediğim gibi e, bir değer bulmuşken Galatasaray onu çabuk harcaması ya da işte şubedeki e, vizyon probleminden ötürü elden çabuk kaçması, o ona üzülürüm. Yani bir yandan iyimser olmak istiyorum ama bir yandan da işte Galatasaray'da basketbol şubesi biraz e, Ergin Ataman sonrası dönemde biraz üvey evlat e, şeyine itildi. Yani e, Nasıl diyeyim, öyle görülüyor en azından. Belki Oktay Mahmuti ile iki bin on sekizde bir çıkış yapabilirdik Galatasaray ama onda da işte yönetimle anlaşamadı ve o treni de kaçırdı. Umarım bu sefer hani o eskilerin, e, hani Galatasaray basketbol şubesi taraftarın göz bebeği konumuna tekrar gelebilir. Bir kısım taraftarın halen öyle ama, e, yönetimin burada yaklaşımı da önemli. Yani Galatasaray yeter ki basketbolu birkaç adım atsın taraftarına, bir ümit versin. E, karşılığını kesinlikle bulur. Yakup Hoca'yla da, e, yani dediğin, senin dediğin gibi Galatasaray'a yakışan bir profilde. E, bu da çok önemli. E, en azından Galatasaray için elinden gelenin en iyisini yapacağını biliyoruz yani. E, umursamaz olmayacağını biliyoruz. Bu bile çok önemli bir şey. Umarım şubedeki, e, vizyon problemi Yakup Hoca'nın Galatasaray kariyerini etkilemez. Yani en büyük üzüntüm bu olur açıkçası.
Ya ben de aynı fikirdeyim. Ya bir de hakikaten dediğin gibi e, elinden geleni yapacağını çok iyi biliyoruz. Yani ya ben Mitrovic için mesela Galatasaray'a artık saygı duymadığını düşünüyordum. Ya Yakup Hoca da bunu hiçbir şekilde düşünmek mümkün olmayacak.
Evet.
Yani bu adam hakikaten elinden geleni yapacak diyeceğiz. Şimdi önünde de aslında kolay bir fikstür de yok yani. Fenerbahçe derbisiyle başlayacak.
Evet.
E, Şampiyonlar Ligi'nde Almanya deplasmanı var. E, Ludwigsburg. Sonra Efes maçı, ardından Karşıyaka'yla e, Türkiye Kupası'nda karşılaşacak ki ben e, hoca takımın başına gelince de hani bir hocadan hani düşüncelerini de biraz almak istedim. Hani o da e, herhalde galiba ilk açıklamasında almış olduğum da biraz ol- oldu. Şey dedi yani çok mutlu olduğunu, heyecanlı olduğunu söyledi ve hani önlerindeki zor maçlara da değinip üç kulvarda zor üç üç kulvarda zorlu maçlara çıkacağız. Yani bu maçlar artık dört elle işimize sarılacağız dedi. E, sen bu fikstürü nasıl görüyorsun? Yani biraz hoca açısından da hem bir avantajı var. Hani buradan ya tamam farazi konuşuyorum.
Evet.
Gitti Almanya'da Ludwigsburg'u yendi. Geldi e, Efes şu an hani bir çalkantılı durumdayken Efes'i yendi. Üstüne Karşıyaka'yı eledi. Bambaşka bir hava oluşacak.
Evet. Evet.
Ee, ama hani burada olası bir dörtte sıfırda ya da dörtte birde de çok herhalde tepki görmez. Yani insanlar da farkındadır işin ne kadar zor olduğunu.
Evet. Ya şey tabii ateşten gömlek durumu var. Hani gelir gelmez böyle bir fikstürle e, karşılaşması biraz e, bu fikstürün üzerine e, yeni bir baş antrenör. Tabii biraz e, şanssızlık onun için. Daha önceden olabilirdi aslında. Yani e, hani benim üzüntüm o açıkçası. Yani Mitrovic hakikaten dediğin gibi bize ve kendi işine saygısı dolayısıyla bence e, daha önce bırakmalıydı.
Yani işler bu kadar tatsızlaşmadan hani e, bırakmalıydı. Önünü açmalıydı şubenin. Çünkü e, Galatasaray basketbol şubesi eldeki imkanlar tüm çarpıklığına rağmen, yani şubedeki tüm çarpıklığına rağmen eldeki im- imkanlar doğrultusunda da hani bir ta- transfer şeyi sundu Mitrovic'e.
Aynen.
üç üç takviyeden bahsediyoruz yani üç yabancı takviye az değil.
Ki bunlardan birini de ya mesela D-Bost ben çok eleştirdim ama şunu da düşünüyorum ya, bence Galatasaray basketbol şubesi içinde de D-Bost'u ille de alalım noktası yoktur muhtemelen.
Buna rağmen e,
Yani orada belli ki koçun ısrarıyla da biraz mecbur da kalındı. Yani sana hani adamlar istemedikleri bir oyuncu da getirdiler yani bir noktada.
evet evet. Yani Prepelic, McCormack bu takviyelerin hepsi değerli takviyeler. Galatasaray'ın e, bütçesine oranlarsak. E, ama buna rağmen bir çıkış sağlanamadı.
Aynen.
Keşke daha önce değişim e, meydana gelseydi. Şimdi zor tabii. E, taraftarın da tabii beklentileri doğru ayarlaması lazım bu noktada. Yani e, maalesef yani hem Fenerbahçe hem Efes hatta hem Beşiktaş Galatasaray'a göre çok daha sağlıklı bir görüntü veriyor. E, hatta Karşıyaka bunu da yani söyleyebiliriz. E, bu zorlu engeller karşısında biraz beklentileri minimize etmek, işte şunu bir geçiş süreci olarak görmek lazım. Sürpriz olursa ne ala. Yani mesela Fenerbahçe çift maç haftasından çıktı. Bir sürpriz yapılabilir mi? Zor ama e, olursa da taraftar için de, Yakup Hoca için de, oyuncular için de bayağı e, yakın gelecek açısından işleri kolaylaştıran bir durum olur. Şey de kötü mesela yani e, Türkiye Kupası'nda da hani öyle çantada keklik değil ilk aşama. O da e,
Bir de işin kötü yanı şey abi, yani hani Karşıyaka'yı İstanbul'a getiriyor olsan e, çok büyük bir şansın olabilir.
evet, değil mi?
Çünkü hani deplasmanda Karşıyaka'nın performansı daha e, iç saha gibi değil ama iç sahada e, silindir gibi geçiyorlar yani. Efes maçında da gösterdiler zaten o etkiyi.
Evet. Yani e, İzmir atmosferi hakikaten çok başka Karşıyaka'nın. E, bir de Ufuk Sarıca yani Karşıyaka'nın hani şey geleneği de var geçmişten. Bu Türkiye kupalarında e, başarılı olma şeyi de var. Yani e, bugün Karşıyaka kupayı alsa aa nasıl yani diyemezsin. Geçmişten bu şeyleri var, alışkanlıkları var, gelenekleri var. E, hat- yani en e, yakın örnekten bahsedelim. Son finalist yani. Şey, e, Basketbol Süper Ligi'nin son finalisti. O açıdan da e, hakikaten zor bir şeye düştü Galatasaray. E, zor bir a, e, kura demeyeyim de zor bir yol. E, yola düştü Türkiye Kupası'nda. Yani Yakup Hoca'nın biraz şanssızlığı oldu bu fikstür ama beklentileri doğru ayarlamak lazım. E, Daha ziyade takımda nelerin değiştiğine bakmak lazım. Örneğin yerli rotasyonunun rolü, e, yabancılarda nasıl değişimler olacak, e, bunlara e, odaklanmak lazım. Bundan sonrası için de tabii o ilk üç dört maçtan sonra e, Galatasaray'ın en azından bu sene playoff yapması, e, gruptan da çıkmayı, yani Avrupa'da da gruptan çıkmayı en azından son maçlara iddiasını taşıyabilmesi e, gerekiyor. Tabii orada da insanın içi yanıyor. Yani Dijon maçında e, ikili averajı kapatabilecek noktadayken bir anda yenik duruma düşüyorsun. Yani yirmi, on sekiz yirmi sayıyla kazanıp ikili averajı bile cebe koyabileceğin bir noktada. Yani maalesef e, ikide sıfır konumuna düştü Galatasaray. Yani eğer beklentilerimi soracak olursan playoff, Basketbol Süper Ligi'nde playoff ve Şampiyonlar Ligi'nde de en azından iddiayı son maçlara kadar e, taşımak e, şimdilik yeterli, iyi olacaktır diye düşünüyorum. Gruptan çıkabilir mi Galatasaray? Keşke ama e, bakalım. Yani e, ikide sıfır biraz kötü oldu açıkçası.
yüzde yüz yani. Ciddi bir şans vardı aslında. Dediğim gibi yani Dijon karşısında fark yirmi yirmi beşleri bulduğunda aslında hem ikili avarajı alıyordun hem galibiyeti eşitliyordun.
Evet. Tabii.
Galibiyet mağlubiyeti daha doğrusu eşitliyordun ve yani çok açık olabilir diyordun. Çünkü Ludwigsburg deplasmanda yenilmeyecek bir takım değil yani. Bursaspor e, yenmişti. Hatta Yakup Hoca Daçka'yla da işte zorluk çıkarttı.
Aa evet. Evet, evet, evet doğru. Yani hakikaten güzel bir şey vardı e, Galatasaray'ın. Güzel bir e, Avrupa konusunda bir şansı vardı. Ama işte o Dertona maçında karşımıza çıkan tablo Dijon maçında da çıktı. E, yani oyun kontrolü e, problemi var Galatasaray'ın. E, tempoyu ayarlayacak. İşte ne zaman tempo artacak, ne zaman frene basacak. O konuda ciddi bir problem var ve takım akıl tutulması yaşıyor resmen. Bugün en, e, bunun en yüksek örneğiydi. İşte Dijon maçında gördük. Ligde de e, bu sıkıntıyı yaşadığı maçlar oldu. E, yani bunun işte Yakup Hoca konusunda bunun bunu da e, dikkatle takip edeceğim açıkçası. Yani e, oyunu kontrol etmek, ne zaman tempoyu arttıracağını, ne zaman frene basacağını, e, takım bu konuda bir ilerleme sağlayacak mı? Bunu da dikkatle takip edeceğim açıkçası. Maalesef e, Mitrovic döneminde bu büyük problemdi. Yani hatta ilk maçta da hatırla, e, son on altıda ilk maçta başa baş mı geçecek acaba derken bir anda e, son çeyrekte çift haneli kaybetti Galatasaray.
Aynen.
Yani Hem eldeki maçı tutamıyor, çift taneli farklarla galip olsa bile Galatasaray, hem de e, başa baş girebileceği maçlarda da hani e, maçın senaryosunu e, o yönde ilerletemiyor. Hani mesela altmış beş altmış beş, altmış yedi altmış beş girecek e, son dakikalara diyelim ama bir anda bakıyorsunuz top kayıpları üst üste, e, işte yanlış şut tercihleri vesaire vesaire derken bir anda çift taneli farklarla geri düşen bir Galatasaray görüyoruz. Hani e, o manada da bir sıkıntı var. Yani Yakup Hoca'nın e, düzeltmesini beklediğim şeylerden biri bu. En başlıcası bu aslında.
Ya ben burada şeyi de bekliyorum aslında biraz. Yani e, Itoudis'in Fenerbahçe'sini hatırlarsın abi. Yani özellikle deplasmanlarda maçın ilk yarısına çok iyi başlayan, işte atıyorum ilk yarıda e, çift taneli farkı da yakalayan Fenerbahçe ikinci yarıda hani resmen duruyordu ve maç gidiyordu.
Evet,
Tutamıyordu Fenerbahçe'de oyun deplasmanlarda.
evet,
Itoudis ayrıldıktan sonra da Melih Mahmutoğlu'nun şey açıklaması vardı. Yani bu oyunculara da biraz iyi geldi minvalinde bir açıklaması vardı. Ben hani bugün Galatasaray üzerinde de benzerinin olacağını çok düşünüyorum.
evet.
Özellikle yerli oyuncular bazında. Çünkü e, bunu daha önce de ben söyledim. Hani Buğrahan Tuncer'le ben sene başı e, sponsorluk töreninde konuşurken şey demişti. Ya benim çok alışık olmadığım bir sistemi var hocanın. E, ama bize hep şey diyor hani ben bu sistemle başarılı oldum.
Hı hı.
Bana güvenin, buradan başarı yakalayacağız noktasına hep değiniyordu.
Hı.
E, biz de hocaya güveniyoruz şu anda diyordu. Aslında biraz orada da sistemin uymadığını sinyalini ben almıştım ama hani insan iyi düşünmek istiyor tabii.
Ha, değil mi? Tabii iyi düşünmek istiyor insan ama e, yani şey e, şu da ilginçti Galatasaray e, yani sezon başı yapılanmasında. Mesela yani bence Yeboah'da, Halilovic'te çağdaş basketbolun, günümüz basketbolunun oyuncuları değildi.
Yani
Yani Halilovic bu- bugün artık bir uzunda atletizm ve ayak çabukluğu, e, switch savunma yapabilmesi vesaire o kadar önemli şeyler ki e, bugünün basketbolunda ama mesela Halilovic'te bu yok. Çabuk faul problemine giriyor üstüne üstlük. E, sahada da uzun tutamıyorsun. E, hangi maçtı bilmiyorum. Maçın e, büyük çekmece maçı olması lazım. Maç başladı. İki buçuk dakika geçti. Halilovic üç faul yapmıştı. Yani bu tarz e, ayrıntıları hatırlıyorum. E, ağır bir uzun. E, yani o açıdan da bugünün basketbolunun ihtiyaçlarını karşılamıyordu bence. Yeboah tek taraflı. Yani e, sadece bir maç hatırlıyorum. Beklenen şut verimini aldığımız bir maç. Hapoel maçıydı sanırım.
aynen bunu da kaybetmiş.
Tam şu an hatırlayamadım.
Hatta Jerusalem ciddi hakem hatalarıyla o maçı da kaybetmiş.
Değil mi? Evet. E, evet, evet, aynen öyle. Ya onun dışında Yeboah hücumda çok sınırlı bir isim. Ee, yani zaten beş yabancıyla başladığım bir sezonda e, bu iki hata kaldırılamaz yani bu kadar e, günümüz basketbolunun ihtiyaçlarından uzak yabancılarla başlarsan, bir de sanki piyasada adam kalmamış gibi Galatasaray, hatırlarsan Haziran ayında anlaştı daha yani.
Aynen.
Açıklamasını geç yaptılar.
İlk iki transferi zaten direkt Yebo Halilovic oldu abi yani.
Evet. Yani açıklamayı biraz geçe bıraktılar e, tepki gelmesin diye ama yani kağıt üzerinde ilk iki oyuncuyla anlaşma bu e, isimler üzerineydi. Walden da beklenen o oyun kurucu üretkenliğini sağlayamayınca çok kötü bir görüntü vardı yani. Hani sezon başı planları Mitrovic'in neydi bilmiyorum ama e, bu her ne plan kuruyorsa dört kısa fark etmez işte. Dört kısaya dönüyordu bazen ye- e, oyun içinde ama hiçbir türlü o planların tutmadığını gördük yani.
Abi çok teşekkür ediyorum. Hani eklemek istediğim bir şey var mı? Benim eksik kaldığım, senin eklemek istediğin.
Yok, estağfurullah. Yani şunu söyleyebilirim. E, hani ilk üç dört maçta sonuçlardan ziyade bir gelişime odaklanmak gerekiyor.
Aynen.
Nelerin değiştiğine bakmak gerekiyor. E, benim şahsen işte demin dediğim gibi birincisi yerlilerin durumu, e, yerlilerin, yerli oyuncuların rolü. İkincisi Galatasaray oyunu tutmayı başarabilecek mi? O e, tempo konusunda dikkat, dikkatle takip edeceğim. E, sonrasında da yani umarım hani takım Galatasaray taraftarına biraz umut verir. Biraz e, yani o sahadaki kıvılcımı görebilir Galatasaray taraftarı. Buna ha- hakikaten hasret kaldı. E, bu iki konu da bir ilerleme kaydedilirse biraz da bütçe artışıyla çok iyi takımların kurulacağını düşünüyorum ki bütçe artışı dedim ama Galatasaray eldeki iki buçuk üç milyon avrosuyla da iyi bir takım kurabilir. Yani o da bir bahane değil yani.
Aynen.
Bütçe bir bahane değil. Bugün Karşıyaka'sından Beşiktaş'ına hani e, çok e, hatta e, Erdem Can'ın Türk Telekom'una kadar çok öyle absürt acayip o bütçelerle yola çıkmadılar yani. on on iki milyon avro harcamadılar. E,
Ya abi zaten
bunu yani Türkiye'de en iyi kullanması. Evet, buyurun.
bütçe son dönemde başarısızlığın bahanesi olmuştu. Yani hakikaten Galatasaray'ın bütçeden başarısızlığı olsa yedi yirmi dört yönetimi eleştirelim ama ya bu sene bütçeyle alakası olan bir sene değildi yani.
Evet,
Gayet iyi takım kurabileceğim bir bütçem vardı ve yanlış oyunculara gittin.
aynen öyle.
Sonucu da bu işte yani. Yani Daçka senden daha iyi takımdı sezon başında. O takım dağılmasa senden daha az bütçeye daha iyi takım kurmuşlardı. Yani sen baktın yüz elli bin dolar almadın.
Evet, evet.
Bayağı ödeyip aldın şimdi işte.
Evet, aynen öyle. Aynen öyle. Yani e, şeyi örne- örneği yanımızda işte Oturu mesela Efes e, Efes ligimizden buldu yani.
Aynen öyle.
E, hani
Moses Wright abi, Merkez Efendi,
evet, evet, bravo. Aynen öyle. Abi çok yani bu e,
bu adamları bulmak zor değil o kadar.
Aynen öyle. Yani e, bütçede biraz işin e, bahanesi e, yoksa Galatasaray gibi bir takım e, bu bütçelerde iyi takım kurar. Son şunu hatırlatayım. Hatırla, Ertuğrul Erdoğan'ın pandemi dolayısıyla yarım kalan sezonunda yine e, şeydi ama taş gibi takım kurmuştu Galatasaray.
Aynen.
İşte yani doğru planlamayla kurulur. O e, bütçeye de çok aşırı takılmamak lazım yani.
yüzde yüz aynı fikirdeyim. Hani burada dediğin gibi hani ilk dört maçta da çok yüksek beklentiler olmadan izlemek lazım. Ya ben Yakup Hoca'ya hakikaten çok inanıyorum. Çok da seviyorum da. Çok da mutluyum Galatasaray'da göreceğimiz için. İnşallah çok da başarılı olacaktır. Ee, Galatasaray taraftarının da burada yeniden salona da dönmesi gerekiyor artık. Çünkü ben inanıyorum yani bu takım hakikaten bir reaksiyon da gösterecek artık. E, daha güzel maçları izleyeceğiz diye umut ediyorum. Ağzına sağlık abi. Çok teşekkür ediyorum sana.
Ben teşekkür ederim. Valla büyük keyif oldu benim için de. E, çok sağ ol. Çok teşekkürler.
Benim için de büyük keyif oldu abi. Çok sağ olasın, tekrar zaman ayırdın. E, izleyenlere de çok teşekkür ediyorum. Kanala abone olup videoları beğenirseniz çok sevinirim. Aynı zamanda açıklama kısmına Semih'in Twitter'ını da atacağım. Eğer takip etmeyeniz varsa Semih'i Twitter'dan da takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günlerde kalın.